Şu ana kadar Xbox'ı neden almalısınız, alırsanız ne gibi özellikleri var, oyuncu dostu politikaları şunlar gibi videolarla karşınıza çıktım. Tabii bu her şeyin kusursuz olduğu anlamına gelmiyor. Bazı eksikler, ki bu eksiklikler çok kritik, Xbox platformunda hala mevcut. Sanki koskoca Microsoft'ta bu konsolları ve konsol yazılımını stajyerler yapıyormuşçasına düzeltilmesi çok basit olan bu şeyleri bir türlü düzeltmiyorlar. Yöneticilerin ellerindeki stüdyoları yönetmekte ve oyunların planlamasını yapmaları konusunda da ciddi problemleri var. Bu videoda Xbox'ı gömeceğiz, eleştireceğiz, tabiri caizse yerden yere vuracağız. Çünkü hayatta ne kadar güzeli veya doğrusu olursa olsun her şey ama her şey eleştirilmeli. Fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Birinci parti Xbox oyunları. Xbox'ın Nintendo ve Sony karşısında yıllardır yetersiz kaldığı, kullanıcılarını bu sefer geliyoruz, bu sefer yapıyoruz diye yıllarca beklettiği, sektörü sallayan birinci parti stüdyo oyunu çıkaramadığı çok net. Xbox 360 neslinde çok başarılı olan firma, Xbox One nesline rezil bir giriş yapmış, ileri gelen zamanda kendini toplasa da rakibinin gerisinde kalmıştı. Yeni nesilde de oyuncu dostu politikalarıyla güzel bir ivme yakalamış olan Xbox'ımız yine Xbox'lığını yaptı ve daha geçenlerde Starfield ve Redfall'un 2023'ün ilk yarısına ertelendiğini duyurdu. Ya abi artık yetmedi mi? Bak yeni nesil konsollarını oyunsuz çıkarmışsın. Yani yeni nesilde gidin eski nesil oyunlara oynayın diyerek bir konsol çıkarmışsın. Game Pass sayesinde eleştirileri bir nebze geri çevirdin. Ama oyunsuz çıktı bu konsollar. İnsanlara geçmiş nesle ait oyunları yeni nesil güncellemeleriyle tekrar oynattın. Hali hazırda Xbox One'a sahip olanlar yeni nesil konsolları almak için bir sebep görmedi kendinde. Pandemi şartları vesaire derken insanlar bunu anlayışla karşıladı. Nitekim 2021 yılına gelindi ve 2021'de gerçekten güzel işler yapıldı. Forza Horizon 5, Halo, Psychonauts 2, konsolda Flight Simulator falan güzel işler vardı. Game Pass kütüphanesi de 3. partiden gelen güzel yapımlarla genişlemeye devam etti. Hatta Metacritic'te 2021 yılının en yüksek puan ortalamasına sahip oyun yayıncısı da Xbox oldu. Bunlar artık Xbox için işlerin iyiye gittiğine dair bir işaretti. Pandeminin hayattaki etkisi azaldıkça 2022 için Xbox adına daha da umutlu bir hale geldik. Ama şimdi gelip çıkış tarihi bir sene önce duyurulmuş olan bu yılın sonunda çıkacağını söylediğiniz en büyük AAA oyunumuzu erteledik diyorsun. Bu tamamen planlama ve yönetim sıkıntısından kaynaklı bir problem. Bu karar Bethesda yöneticileriyle ortak alınmıştır. Fakat madem belli oyunun bu tarihte çıkmayacağı, vermeyin abi bize o zaman çıkış tarihi falan. Artık oyun sektörünün yeni modası da oyunun çıkış tarihini duyurup çıkış tarihi yaklaştığında da oyunu ertelemek oldu. Cyberpunk faciasından sonra hiçbir stüdyo risk almak istemiyor. Anlıyoruz. Fakat insanların hevesini de kursan da bırakmayın. Bu haltı sadece Xbox yemedi. Nintendo, Zelda Breath of the Wild 2'nin 2022'de çıkacağını söylese de geçtiğimiz ay 2023'ün bahar aylarına ertelendiğini duyurdu.
Duyurmuştu. Aynı şekilde Sony de yeni God of War'un 2021'de çıkacağını duyurmuş ve sonra 2022'ye ertelendiğini söylemişti. Ondan da fazla haber yok. Belki o da 2023'e ertelenir. Ama sevgili Xbox'cım, senin Nintendo ve Sony'den bir farkın var. Onlar birinci parti stüdyo oyunları konusunda rüştünü ispatlamış firmalar. Senin de oyun dünyasına kattıklarınla yerin çok değerli olsa da Xbox One neslinde oyuncular sana çok kırıldı. Güvenin sarsıldı. Şahsen Nintendo ve Sony oyunlarını sevsem de elindeki stüdyoların yapmış olduğu ve yapacağı oyunlar sebebiyle sana çok daha yakınım. Oyunlarının sırf kitleler istiyor diye üçüncül bakış açısına sahip sinematik Sony oyunlarına benzememesi de en büyük dileğim. Fanboy'un değilim ama seni onlardan bir tık daha fazla seviyorum. Bugün birisi gelip abi oyun oynamak istiyorum ne alayım dediğinde mantıklı sebepler çerçevesinde git Xbox al hala derim ve bu gidişle demeye devam edeceğim. Bethesda ve Activision satın alımı hala akıl almaz büyüklükte. Elinde bir sürü stüdyo ve IP var. Bunların yönetimi elbet zor olacaktır. Ama koskoca Microsoft'ta da olmasın abi böyle şeyler. Bak rakibine, önceden planlamış konsolunu ve oyunlarını. DLC niteliğinde olsa da PlayStation 5 çıkışına özel yalandan Spider-Man oyunu yapmış. Remake basan bir firmaya da yeni nesil işte bu dedirtecek görsellikte Demon's Souls'u yaptırmış. Planlama ve yönetim budur. 12 Haziran'da Bethesda Xbox ortaklığında sunum yapılacak. Geçen sene gayet güzel bir sunum yapıldı. Bu sene de güzel şeyler görmeyi bekliyoruz. Starfield ve Redfall'dan oynanış videoları göreceğiz muhtemelen. Diğer birinci parti oyunlara dair güncellemeler de yapılacaktır. Ama sene sonu çıkması beklenen bu oyunların yokluğunu mutlaka ama mutlaka üçüncü parti bir şeylerle doldurmak zorundalar. Artık Resident Evil serisini falan Game Pass'e mi getirirler? Assassin's Creed serisi toptan mı gelir? Activision oyunlarını mı getirirler bilmiyorum. Ama bu boşluğu kesinlikle doldurmalılar. Aksi halde kullanıcıda 2022 yılı için yaşanan hayal kırıklığı dinmeyecektir. Sene sonu çıkacak olan Modern Warfare 2'yi Game Pass'e yetiştirebilirseler bu çok büyük bir ekleme olur. Şahsen Game Pass'e önümüzdeki bir yıl boyunca yeni oyun gelmese de oynamam gereken yaklaşık 100'e yakın oyun var. Xbox'ımla mutlu mutlu oyun oynamaya devam ederim. Fakat sistemin sürekli ileri gitmesi ve gelişmesi gerekiyor. Ha yaşanan bu boşluk nasıl dinsin isterdim? Şahsen Activision oyunlarının artık Game Pass'e gelmesiyle yaşanan bu boşluğu bir tüketici olarak kesinlikle göz ardı ederdim. Eminim Xbox kullanıcılarının çok büyük bir kısmı da bu şekilde düşünüyordur. Şu Call of Duty'lerin hikayelerini bir baştan alalım. Oynamadıklarımızı oynayalım. Crash Bandicoot'ları, Spyro'ları bir oynayalım. Bitsin şu satın alma süreçleri artık. Çünkü heyecanla bekliyoruz. Özetle Xbox 2022 sonbahar ayları için yaşanan bu boşluğu mutlaka bir şeyle dolduracaktır. 2023 yılı itibarıyla da her 3 ayda bir birinci parti stüdyo oyunu planını artık rayına oturtacak. Phil Spencer abimiz de yaşanan bu hayal kırıklığına dair kaliteli ve istikrarlı bir şekilde oyun çıkmasının toplulukta bir beklenti olduğunu görüyoruz ve bu beklentiyi karşılamak için sıkı şekilde çalışmaya devam edeceğiz demiş. Hadi bakalım Xbox, geleceğin hiç olmadığı kadar parlak.
Başarımlar. Video oyunlar anlatılırken başarımlardan söz etmesek olmaz. Oyunlarda var olan başarım sistemi zamanında sadece en yüksek skora sahip oyuncular listesinden ibaretken bugün çok farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Bir dakika boyunca havada süzül, bulmacaların hepsini çöz, 30 saniyede 10 tane düşman uçağı indir vesaire vesaire. Yani oyuncuya bir görev verip oyuncu bu görevi yerine getirdiğinde oyuncuya başarı ve tatmin hissiyatını bir kupayla ya da puanla taçlandıran bir sistem. PlayStation tarafı bunu bronz, gümüş, altın ve platin kupa olarak 4 farklı kademede oyuncularla buluşturuyor. Elde edilmesi kolay başarımlar bronz ve gümüş kupa ile taçlandırılırken elde edilmesi zor başarımlar oyuncuyu altın kupa ile taçlandırıyor. Platin kupa ise oyunun bütün başarımlarını açtığınızda size verilen tek ve en üst kupa. XXX oyununu platinledim gibi cümleler görürseniz bu cümleyi yazan kişinin oyunun bütün başarımlarını elde ettiğini gösteriyor. Xbox'ta ise durum puan kazanmaktan ibaret. Kolay başarımlar genelde 10-30 puan aralığında, zor olanlar ise 50-100 puan aralığında şekilleniyor. Nadir başarımlarda gerçekten oyuncuya bir şey başardığını hissettiren ihtişamlı bir sesle elmas simgesiyle oyuncuya takdim ediliyor. Şimdi her şey iyi güzel de Xbox'ın başarım sisteminde de sıkıntılar var. Bu tür kupalar veya puanlar oyuncuların arasında tatlı bir rekabeti sağlıyor. Hikayesini bitirdikten sonra yüzüne bile bakmayacağınız oyunları sırf bu başarımları açmak için bile oynayan büyük bir kesim var. Oyuncuya daha fazla oyun oynatmak, daha fazla oyun satın aldırmak gibi ticari etkileri de var. Şahsen PlayStation 4 sahibiyken sırf platin kupa alması kolay diye Spider-Man'in sıkıcı yan görevlerini yapıp Spider-Man'i platinlemiştim. God of War'u, Last of Us 2 falan hep platinledim. Sonradan düşündüm ki bu oyunları platinlememdeki asıl motivasyon oyunların güzel ve tekrar oynanabilmesi değil, sahip olduğum platin kupa sayısını artırıp profilimin havalı görünmesini sağlamaktı. Xbox'ta ise platin kupanın yani bütün başarımları elde etmenin bir karşılığı yok. Asıl sıkıntı da burada başlıyor. Xbox platformunda bir oyunun bütün başarımlarını elde ettiğinizde toplam puan sayısı değişkenlik göstermekle beraber genelde bir oyunun sahip olduğu 1000 puanın 1000'ini tamamladım şeklinde profilinizde ilan ediyorsunuz. İyi güzel de bunun profilimde platin kupa vari ayırt edici bir simgeyle falan sergilense daha iyi olmaz mıydı? Sadece 1000/1000 yazıyor. Bir başka sıkıntı da bir oyunun sahip olduğu DLC paketlerinin başarı puanlarının ana oyunun başarım puanlarından ayrı tutulmuyor olması. PlayStation tarafında ana oyunun başarımlarıyla ek paketlerin başarımları birbirinden ayrı tutuluyor. Özetle çoğu oyuncunun umrunda olmasa bile Xbox'ın bu başarım sisteminin geneline bir düzenleme getirmesi şart. Kayıt yetenekleri. Xbox'ın herhalde herkese çektirdiği bir konu da görüntü kayıt yetenekleri. Var olan bazı sorunlar şunlar. Bir oyunda yaşanan son anı kaydettiğinizde bazen klibin görüntüsünün ve sesinin senkronize olmaması, kayması. USB 3.0 ve üzeri bağlantıya sahip bir depolama birimi takmadığınız sürece size 4 dakikadan fazla manuel kayıt imkanı sağlamaması. Bu 4 dakikalık kayıtları OneDrive'a falan asla ama asla yükleyememeniz. Bu kliplerin konsolda hapsolması. Klipleri kesmek isterken kesme aracının bazen kapanıp çökmesi. Keşke düzgün çalışan özellikleri söyleseydim. Daha kısa sürerdi. Evet, Xbox'ın kayıt yetenekleri de PlayStation'a göre çok ama çok geride. PlayStation 4 sahibi iken hiçbir kısıtlamaya bağlı kalmadan özgürce kayıt yapabiliyordu cihaz. Ayrıca Xbox güvenlik gerekçesiyle arkadaşlarınızla kurduğunuz partideki sesli chat'i kayıtların içine dahil etmiyor. Yani sadece oyun sesini kaydediyor. Ya arkadaşlarımla oynadığım maçı seslerimizle beraber kaydetmek istiyorum ben. Niye kısıtlıyorsun abi beni? PlayStation'da niye böyle bir kısıtlama yok? Özetle Xbox'ın kayıt yetenekleri de PlayStation'dan çok geride. Xbox program menajeri Jason Ronald, başarım sistemi ve konsolun kayıt yetenekleriyle ilgili olan sorunların ve eleştirilerin farkında olduklarını geçen sene söylemişti. 2022 için de bu sorunların öncelikleri olacağını söylemişti. Şu ana kadar bir gelişme göremedik. Geçenlerde de Xbox için geliştirdikleri bazı demoları izlemenin keyfinden bahsetmiş. Geliyor bir şeyler ama ne zaman baba, ne zaman? Canlı yayın yapmak. PlayStation 4 sahibi iken direkt konsol üzerinden 720p 60 FPS değerinde, 1080p'de ise 30 FPS değerinde canlı yayın yapabiliyordum. 60 FPS çalışan oyunlar canlı yayın açtığımda 5 FPS falan değer kaybederdi. Canlı yayına giden görüntü kalitesi kötüydü ama mutluydum. Çünkü o konsolla en fazla bu seviyede yayın yapabileceğimi farkındaydım. PlayStation 4 Pro ise çok daha iyi yayın verebiliyormuş ama onu denemedim. Peki Xbox'ta durum ne dersiniz? Ya konsolda 60 FPS yayın yapılamıyor. Yok yani. Konsol üzerinden sadece 30 FPS yayın yapabiliyorsunuz. Xbox One konsolları falan olsa bir noktada anlayacağım. Ama Series X gibi hayvan gibi güçlü bir cihazda da bırakın 60 FPS yayın yapabileyim lan. Oğlum bu Microsoft'ta gerçekten 20 yaşında stajyer bebeler falan mı kodluyor bu yazılımları? Nasıl olmaz abi böyle basit şeyler? PlayStation'ın kayıt ve canlı yayın yetenekleri Xbox'tan çok daha üstün şu anki durumda. PlayStation 4'ün yaptığı şeyi Xbox Series S ve X yapamıyor mu? Neden abi? Neden yok bu özellikler? Ayrıca Xbox'ta sadece Twitch'e yayın yapabiliyorsunuz. YouTube'a canlı yayın yapma henüz yok. Tahmin edebileceğiniz üzere PlayStation'da hem Twitch'e hem de YouTube'a yayın yapabiliyorsunuz. Ya PlayStation'ın Xbox'tan daha çok bir oyun platformu olduğunun herkes farkında. Ama Xbox sen de dünkü bok değilsin oğlum ya. 20 yıldır oyun sektörünün içindesin. Neyse, bekliyoruz işte. Arayüz. Subjektif bir konuya değiniyor olabilirim ama çoğu Xbox kullanıcısının artık arayüzün ciddi yeniliklerle değişmesini beklediğini düşünüyorum. Benim arayüzde olan problemlerimi söyleyeyim. Hocam, yeni nesle geçerken eski neslin arayüzünü kullanmak çok ama çok büyük bir hata. Pandemi şartlarında konsollar çıktı, eyvallah. Ama pandemi sadece sana mı vardı?
Bak PlayStation'a yepyeni bir arayüz çıkarmış. Ben Series S'i açar açmaz arayüz beni karşıladığında Xbox One S versiyon 2 gibi bir konsol kullandığımı hissettim. Farklı olarak sadece hareketli arka plan gördüm. Sonradan oyunlara girince anladım yeni nesilde olduğumu. Yeni nesil konsollarda eski neslin arayüzünü kullanmak başlı başına çok büyük bir hata. Arka planlar desen iyi güzel de şu anki arayüzde bu arka planların amacı ne? Oğlum ekranda kocaman kare kare uygulamalar kapatıyor arka planı. Arka planı göremiyorum. E ne anlamı kaldı bu arka planların? İnternette çok güzel konsept çalışmalar gördüm. Kesinlikle bunlardan örnek alınarak yeni bir arayüz oluşturulması gerekiyor. Yani uzaktan bakıldığında arayüzüne bakarak bu yeni nesil konsol değil der birisi. Gerçekten yakışmıyor. Xbox One'ın 2013 yılında çıktığı andaki arayüzü bu. Yıllar içinde değişimler geçirdi ve şu anki haline geldi. Series konsollarında da elbet bambaşka arayüzlere geçiş yapacağız. Ama neslin başında olmalıydı bu farklılık. Neyse, beklemeye devam. Bir Xbox kullanıcısının kaderi nedir diye sorsanız beklemek derdim. Evet, Xbox'ta deneyim ettiğim bazıları sinir bozucu olan eksiklikler bunlar. Peki ya siz Xbox'la ilgili ne tür sorunlar yaşıyorsunuz? Hangi özellikler eksik? Hangi özelliklerin olmasını isterdiniz? Var olan sorunlara bir çözüm bulduysanız mutlaka yorumlarda da paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.